Tru-Tension'ın mucizeler yaratan bir ürünüyle karşınızdayız arkadaşlar. En son teknolojiye göre üretilmiş olan bir lastik sıvısı. Tru-Tension Motorcycle Tyre Sealant. Bu sıvıyı ister iç lastikli lastiklere ya da tubeless lastiklere uygulayabilirsiniz. Karbon teknolojisi ve grafen formülasyonu sayesinde dört milimetreye kadar olan patlakları, delikleri anında kapatıyor. Tekerlek dönmeye başladığı an içeride bir tabaka oluşturarak patlak olan kısmı tamir ederek sizi sürüşünüzden mahrum bırakmıyor arkadaşlar. Böyle bir lastiğimiz var. Buna tornavidayı batırdık biz. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna uygulamalı göstereceğiz arkadaşlar size. Ufak ufak uygulaması, uygulamamıza da başlayalım. Şimdi üründe şöyle pop-up kısmı var, kapağı var. Bunu çevirerek açabiliyorsunuz. İçerisinden şöyle güzel bir hortum çıkıyor. Bu arada iki yüz elli mililitre, yedi yüz elli mililitre olmak üzere iki ölçüde satılıyor arkadaşlar bu ürün. Lastik ihtiyacınıza göre kullanım sağlayabilirsiniz. Arkasında da, ürünün arkasında da hangi lastiğe kaç mililitre koymanız gerektiği konusunda ürün sizi yönlendiriyor. Hemen şimdi şöyle hortum çıktı içerisinden. Ucundan da şöyle sibobu açmanıza yarayan bir aparat çıkıyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ürünün kapağının altından çıkan şu aparatla sibobu açacağız şimdi. Evet, şu anda açılıyor. Sibobun iğnesi çıkmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi sibobun iğnesini çıkarttım arkadaşlar. Şimdi çok güzel muz kokuyor bu arada ürün. Şöyle sibobun etrafına hortumunu taktım. Diye tamamen basacağız bunu arkadaşlar. Evet, çok az bir şey kaldı. Şuradan da ne kadar sıvı bastığınızı görebilirsiniz arkadaşlar. Şurada şöyle şeffaf bir yeri var. Evet, şimdi sıvımızı bastık. Hortumumuzu çıkarttık. Sibop iğnemizi alıyoruz, yerine takıyoruz. Az önceki aparatla sıkıyoruz. Hemen hızlıca sıkalım şunu. Hemen sıktık ürünümüzü. Evet, yerine koyalım. Gördüğünüz gibi tornavidayla deldik biz bunu. Bakalım ne kadar etki edecek. Hep birlikte göreceğiz. Pompayı aldık. Hava vurmaya başlıyoruz. Şimdi Hop. Çıkarttım. Lastiği çeviriyorum. Arkadaşlar gitti. Patlaktan eser yok şu anda. Tru-Tension'ın ve oradaki deliği tamir etti. Şöyle göstereyim, buyurun. Artık lastiğimiz tekrar kullanılabilir halde. Şimdi yeni bir yerden deneyeceğiz arkadaşlar. Az önce patlattığımız yer şurada. Yeni bir yerden tekrar delik açacağız. Evet, şu an tornavidayla deldim lastiği. Bakın, çekiyorum. Ufak bir sıvı aktı. Orayı tamir ediyor şu anda. Bakın, lastiğin havasından şu anda eksilme olmadı. Sıvı orayı doldurdu şu anda. Ürün bu kadar kompakt, başarılı bir ürün. Harika bir ürün. Abartmıyorum, sınıfının en iyisi arkadaşlar. Şimdi biz tabii iç lastiğe uyguladık bunu ama siz tubeless lastikli motosikletlerinize de bu ürünü uygulayabilirsiniz. Mantık aynı. Sibop'un iğnesini çıkartıyorsunuz. Hortum aracılığıyla sıvıyı basıyorsunuz ve lastiğin patlağı ortadan kalkmış oluyor. Tamir ediyor lastiğinizi. Tru-Tension ürünlere de scudo nokta com nokta tr ve Scudo satış noktalarından ulaşabilirsiniz.